Anne hadi.
Günaydın. <laughs> Arkadaşlar günaydın, bizler uyandık. Evet.
Anne, anne, Anne bak ben bebe.
Hamza abi okula gitti. Efendim. Bebek mi oldun sen? Tamam. Al al ağlama al. <laughs> Tut. Biz uyandık arkadaşlar. Abiyi gönderdik. Abi gitti okula. Ravza da abi gitmeden uyanmıştı zaten 8'de. Şimdi kalkacağız. Kahvaltı hazırlayacağız değil mi? Ravza'yı doyuralım. Acıktın mı kızım? Sana mama yedirelim.
Mama, mama.
Evet mama kızım, evet. Hadi. Böyle bir açılış yapalım dedik. Bugün yine dışarı çıkarız. Hava güzel. Akşama iftara davetliyiz. Tekrardan yine gidiyoruz iftara. Bugün yemek sıkıntımız da yok. Bolca iş yapabiliriz. Ay ay ay, bu kız uyanmış. Allah'ım al bal bebek olmuş. <laughs> Hadi kalk bakalım. Fıstık. Bir babaya bakalım nerede, hayvanlara mı mama veriyor yoksa tarlaya mı gitti babiş, nereye gitmiş bir bakalım. Hı? Hadi. Yarın da çarşıya çıkacağız arkadaşlar. İnşallah. Ama Ravza gelmeyecek.
Non deme.
Hayır, sen gelmeyeceksin.
Non deme deme.
Sen kalacaksın.
Non deme.
Sen kalacaksın.
No anne.
Sen kalacaksın.
Deme.
<laughs>
Anne anne ben deme.
Sen kalacaksın.
Ya.
Tamam. Ne oynuyorsun?
Şu. Anne ay bu.
Hava güzel mi?
Ya anne şu de.
Gelsin gelsin, ıslanabilirsin. Islan. Sıcak hava.
Ay bu cidden onu mama.
Hı hı, evet.
Anne ben
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz dışarıdaydık. Çok sıcaktı. Kapının önlerini süpürdük değil mi kızım? Hı hı. Ravza ile Aminoş da suyla oynadılar. Evet. Şimdi uyku zamanı. Öğlen aşırı sıcak.
Şumuşcik.
Evet, şimdi benim kızım uyuyacak, dinlenecek. Akşama da iftara gideceğiz.
Şumuş.
Semoş'a gideceğiz. Evet. Kime gideceğiz?
Şumuş.
Kim?
Şumuş.
Semoş, evet. Semoş'a gideceğiz akşam iftara. O yüzden şimdi biraz uyu, dinlen, tamam mı?
Tamam.
Çok sıcak. Tamam, hadi benim güzel kızım. Böyle bir... Heh.
Anne.
Efendim. Tamam hadi uyuyacağız. Uyku zamanı. Abi de birazdan okuldan gelir. Hadi.
Anne ne olur?
Tamam. Halı yıkama styling. Halı yıkayacağız.
Bunlar merdivenlerin halıları. Yani bizim apartman merdivenleri. Bahçe süpürlendi.
Baba.
Hamza.
Anne şumuz.
Nereye gidiyoruz?
Şumuz.
<laughs> Semos.
Ya anne. Şumuz. Ya Allah'ım ya.
Ne yapayım? Pilavı açayım.
Pilavın altı değil de diğerinin altı.
Yemekleri mi açayım? Açtım.
Koy onu, onu koy oraya.
Sonra salatası, komposto, bir de fırında. Fırında da güveç. Biz Semoş'un evindeyiz. Semoş'un böyle çiçekleri var. Çok güzel çiçekleri var. Sofraları kurduk. Böyle ben de dışarı bakıyordum. İşim geldi şimdi de. Burası da böyle çocukların odası. Hamza baban gelmiş. Aç kapıyı. Geldi mi baban?
Açtım kapıyı.
Tamam.
Anne niye açmıyor?
Kilitlidir anahtar.
Ay aman anne.
Herkese iyi geceler.
Ya ben de.
Evet arkadaşlar biz
Anne ben. Şu ay şumuz çık evde yat.
Evet, şimdi Semoş'tan geldik.
Yat.
Şimdi yatacağız. Biz eve geldik. Evet. Ravza'nın bebekleri yalnız buraya dizmiş böyle. Bu fıstık da burada yolda uyudu.
Şimdi de sakız attı ağzına. Hadi onu çıkar, hemen yat. Şimdi yatacağız. Değil mi kızım? Bu da gelirken uyku geldi, sıkıştırdı. Şimdi yatalım, böyle bir kapanış yapalım dedik.
Anne.
Evet. Orada da birazcık çekmiştim.
Anne de batata no.
Kapatmayayım mı?
No no.
Tamam, kapatmıyorum.
Anne.
Heh. Sallayayım. Tamam hadi. Hadi.
Nana çok. Ay bu.
Tamam, sıkı tutun sen.
Bu.
Tamam, kapatalım, ondan sonra onu bağlayayım.
Anne no no.